Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Anna adında güzel mi güzel, akıllı mı akıllı bir prenses varmış. Prenses Anna büyük bir krallıkta annesi ve babası ile birlikte yaşarmış. Krallığın halkı Anna'yı çok severmiş. Çünkü Prenses Anna her zaman güler yüzlü ve yardımsevermiş. Bir gün Prenses Anna krallığın sınırlarında yer alan büyülü bir ormanda gezintiye çıkmış. Orman rengarenk çiçekler, şarkı söyleyen kuşlar, pırıl pırıl parlayan ağaçlarla doluymuş. Prenses Anna ormanda yürürken birdenbire parlak bir ışık görmüş. Merakla ışığın kaynağına doğru ilerlemiş. Işığın kaynağına vardığında devasa bir ağacın altında altın bir anahtar bulmuş. Anahtarın üzerinde cesaretle kalbini açanlar en büyük hazineyi bulur yazıyormuş. Prenses Anna anahtarı almış ve ormanın derinliklerine doğru yürümeye devam etmiş. Bir süre sonra büyük bir kapıyla karşılaşmış. Kapı üzerinde parlayan taşlarla süslenmiş ve altın anahtarın tam da bu kapıyı açacağını anlamış. Prenses Anna cesurca anahtarı kapıya sokmuş ve kapı açılmış. Kapının ardında muhteşem bir bahçe varmış. Bahçede altın ve gümüşten yapılmış heykeller, rengarenk çiçekler ve huzur veren bir gölet varmış. Prenses Anna bu harika manzarayı izlerken bir peri belirmiş. Peri, Prenses Anna, cesaretin ve iyiliğin sayesinde bu büyülü bahçeye ulaştın. Bu bahçe kalbi temiz ve yardımsever olan birine aittir. Dilediğin bir dileği gerçekleştirebilirsin demiş. Prenses Anna hemen krallığını düşünmüş. Peri'ye krallığımda herkesin mutlu ve huzurlu yaşamasını istiyorum demiş. Peri, Prenses Anna'nın dileğini kabul etmiş ve bahçedeki büyülü çiçeklerden birini Anna'ya vermiş. Bu çiçek krallığa bolluk ve bereket getirecekmiş. Prenses Anna çiçeği alarak krallığına geri dönmüş ve onu sarayın bahçesine dikmiş. O günden sonra krallıkta herkes mutlu ve huzurlu yaşamış. Prenses Anna her zaman olduğu gibi iyilik yapmayı ve başkalarına yardım etmeyi hiç ama hiç unutmamış. Ve gökten 3 tane elma düşmüş. Biri masalı yazana, biri okuyana, biri de tüm çocuklara.